Değerli emekliler, emekçiler,
Bekle hocam, bekle. Hocam bekle, bekle, bekle. Bekle şef. Zam, zulüm, yoksulluk. İşte AKP. Zam, zulüm, yoksulluk. İşte AKP. Zam, zulüm, yoksulluk. İşte AKP.
basına ve kamuoyuna, basına ve kamuoyuna, değerli emekliler, değerli emek dostları, Türkiye'de 16 milyon emekli, dul ve yetimin ekonomik, sosyal, toplumsal, demokratik haklarını korumak, geliştirmek için mücadele eden sendikamız DİSK Emekli Sen bugün tüm Ege bölgesinde eş zamanlı olarak emek cephesiyle birlikte sokağa çıktı. 21 yıldır iktidarda olan AKP ve gerici ortakları emeklileri, işçileri, memurları, köylüleri, küçük esnafları, ev kadınlarını ve gençleri yani halkı sefalete ve yoksullukla eşitledi.
Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe.
Sermaye sınıfının, bankaların, şirketlerin karları, faiz gelirleri, rant gelirleri patladı. Tarikatların, mafyanın ve kara paranın at koşturduğu ortam yaratıldı. Enflasyon gerçekte %170'tir. Enflasyon fakirden alıp zengine vermek demektir. Ücretli, maaşlı çalışanlar milli gelirden aldığı %40 paydan %26'ya düştü. Siyasi iktidar kirli savaşa yıllık 30 milyar dolar yani TL bazında 810 milyar TL harcıyor. Yüksek faizle borçlanıyor. En son torba yasayla 2 trilyon 200 milyar TL borçlanma yetkisi aldı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden. Halk pazara gidince, çarşıya çıkınca her gün değişen fiyatları görüyor. TL'nin dolar karşısında eridiğini görüyor. Şimdilik öfkeleniyor. Doğamız Akbelen, Cudi, Kaz Dağları, Karatepe ormanlarımız sermayenin talanına, yıkımına, katliamına peşkeş çekiliyor. En düşük emekli maaşı 7500 TL, toplam emeklilerin %52'si bu parayı alıyor. Emekli maaşları sosyal yardım haline geldi.
Emekli olma şartları ağırlaştırıldı. ETY denilen bir ucube emeklilik sistemi özelleştirildi. BES ile sistem yaratıldı. Değerli emekliler, emekçiler, çare nedir? Ülkemizde işçilerin ancak %10'u sendikalarda örgütlüdür. Kamu çalışanlarının ancak %10'u muhalif sendikalarda, KESK, kamu iş gibi sendikalarda örgütlüdür. Emeklilerin ancak %1'i, %2'si sendikalarda örgütlüdür. Tarım kesimi tamamen örgütsüzdür. Bütün bu örgütsüzlüğü aşıp sendikalarımızda hızlıca örgütlenmeliyiz. Mücadele ve eylem içinde sermayenin saldırılarına karşı birleşik mücadele ancak haklarımızı korur ve geliştirebiliriz.
Birleşe.
Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Önümüzdeki günler yerellerde emek hareketinin, emek platformlarının örgütlü gücünü açığa çıkarmak zorundayız. Sendikalarımızın adı farklı olabilir. Sermaye sınıfına karşı tek yumruk, tek merkez olabiliriz. Tek adam rejiminin ekonomik, politik, toplumsal saldırılarına karşı barış, demokrasi ve eşitlik, özgürlük mücadelesini ortaklaştırmalıyız.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Güçlerimizi birleştirmeliyiz. Evler, kahveler, fabrikalar, devlet daireleri, sokaklar, meydanlar halkın örgütlenme ve mücadele alanlarıdır. Denizli yerelinde bu bilinç ve azimle hareket edeceğiz. Yol yaman, yürüyüş uzun, safları sıklaştıralım çocuklar. Hakkın çalındığı yerde mücadele bir sorumluluktur diyen büyük yazar Victor Hugo'nun çağrısına kulak verelim. Ekmeğimize, aşımıza, işimize göz koyanlara karşı üretimden gelen gücümüzü göstermek için yoksulluğa, sefalete, açlığa birlikte direnmek için direne direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Yaşasın devrimci dayanışma, yaşasın halkın faşizme karşı birleşik ve örgütlü mücadelesi. Yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen.
Yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen.
Yaşasın DİSK! Yaşasın Emekli Sen! Yaşasın DİSK! Yaşasın Emekli Sen!
Doğayı yandaşlar için ranta açan iktidara karşı mücadelemizde de kararlıyız. En son Muğla Milas Akbelen ormanlarında girişilen ağaç katliamına yurdun her yanından yükselen öfke, verilen mücadeleye destek giderek büyüyor. Muhalif siyasi partiler, demokratik kitle örgütleri ve özellikle orada yaşayan halkımızın canı pahasına ormanlarımızı korumak için direniyorlar. DİSK Emekli Sen bölgedeki kadrolarıyla bu katliama karşı devrimci sorumluluk bilinciyle mücadelenin en ön safında yer alıyor. Akbelen köylülerinin bugün Ankara'da meclis binası önünde onurlu direnişinde yanlarında olacağız. Yaşasın halkın faşizme karşı birleşik ve örgütlü mücadelesi. Teşekkür ederim.
Her yer Akbelen, her yer direniş.
Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş.
Teşekkür ederiz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sınıf arkadaşlar.